Herkese merhabalar. Ben Arzum Kurumsal Mutfak Şefi Murat Çakmak. Bugün Arzum Mutfağı'nda hep birlikteyiz. Bugün çok lezzetli bir tarif için Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Murat Kolbaşı ile birlikte olacağız. Şimdi ona davet ediyorum.
Bugün dedik ki bu çalışmanın hikayesi nedir? Burada hep beraber bir konuşalım istedik. Sizlerle bunu paylaşalım istiyoruz.
Evet, lezzetli tarifleri hep birlikte yaptık, denedik. Ama bugün daha eğlenceli, çok trend bir tarifi beraber yapacağız. Ondan önce biraz cihazdan bahsedelim isterseniz.
dört milyondan fazla satan mutfak robotu aslında Arzum'u da bugün bu noktaya getirdi. Şimdi son dönemde sen de kullandın.
Evet, bir tanesi de çocukken benim evimde olan mutfak robotu.
Yani en meşhur ismi onun Pro, ProKit dört yüz kırk dörttü, ProSet dört yüz kırk dörttü.
Annemle beraber yemeklerimizi hazırladığımız. Evet.
Dolayısıyla işte o senin küçüklüğünde, gençliğinde kullandığın mutfak robotunun aslında en üst versiyonu. O gün o mutfak robotunun yaptığı her şeyi yine yapabiliyor. Üstüne bir de pişirme fonksiyonu var. Peki bana başlamadan sana bir soru sorsam.
Tabii.
Bunda kaç tane yemek tarifi var? Yani Dubai çikolatasının tarifi bile var mı?
Şu anda, şu anda Dubai çikolatası tarifi var. Ee, üç yüz yirmi tane tarif yüklü. İşte yıl sonuna kadar beş yüze ulaşmayı hedefliyoruz.
Sana özel bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Bir Murat Şef olarak bu üç yüz yirmi tane tarifi hakikaten hepsini sen kendin mi yaptın?
Evet. Ee, ben ve ben ve e, ekip arkadaşlarım üç yüz yirmi tarifin üç yüz yirmisini de tek tek cihazda çalıştık.
Hepsini denedin mi?
Miktarlar, süreler, ısılar, dereceler, devirler, bunları biz çalıştık. Bunları bu cihaza uydurduk ve çok lezzetli sonuçlar elde ettik.
Yani diyorsun ki hem hijyen var, hem sağlık var, hem aynı şekilde sürdürülebilir, hep aynı tat var.
Kesinlikle. Evet.
Bu ürünle ilgili çok soru geliyor. Bazı soruları da zaten arkadaşlar da Instagram'da sordular. Burada süre olarak hakikaten bir zaman avantajı sağlıyor mu?
Şimdi en büyük avantajı aslına bakarsanız başında beklemenizi gerektirmeyen işler. Ee, işte ne bileyim irmik helvası yapacaksınız mesela.
Mesela karıştırman gereken şu sütlaç.
Karıştırmanız lazım. Aynı öyle muhallebi, sütlaç karıştırmanız lazım. Ee, Thermogusto bu konuda sizi tamamen özgür bırakıyor aslına bakarsanız. Siz programı kuruyorsunuz, adımları takip ediyorsunuz, play'e basıyorsunuz. Ondan sonra Thermogusto sizin için bu işi tamamen bitiriyor.
Bak ben kolları sıvadım, hazırım.
Buyurun.
Parmağım da hazır. Nasıl yapacağız şimdi?
Tamam.
Seninle beraber başlayalım. Evet, şimdi Murat Şefim D'ye geldik. Dubai çikolatasını seçtik.
Seçtik. Şimdi önünüze ilk çıkan ekranda kullanacağımız malzemeleri görüyoruz. Şimdi tarife başlamak için play tuşuna basıyoruz Murat Bey.
Evet. Play. Doğrayıcı bıçağı yerleştirin. Tamam, koyduk yerine. yüz elli gram Antep fıstığı şurada.
Buyurun.
yüz elli gram Antep fıstığını buradan alıyoruz.
Bakalım ne kadar ne kadar fıstığımız olduğunu bilmiyoruz.
Vallahi tam yüz elli gram oldu.
Aynen öyle.
Evet, yüz elli gram burada şu anda Antep fıstığımız var. elli gram da pudra şekeri diyor. Tam iki yüzü gördük.
Şimdi yine orada size bir şeyler yapmanız için talimatlar veriyor.
elli gram ekleyerek kapağı kapatın diyor.
Şimdi ilerleyip başlat tuşuna basacağız. Bir dakika boyunca püre yapmaya başlıyoruz fıstıkları. Şimdi üzüm çekirdeği yağımızı koyuyoruz.
Peki.
elli mililitre.
elli miligram dedi. Tamamdır. Şöyle attık son bir daha.
Evet. Şimdi kapağı kapatıyoruz.
Tekrar.
Tekrardan ilerleyip başlat tuşuna basıyoruz.
Evet, bu kapağı aldık. Tekrardan yerleştirdik.
Bastırdık.
Yerine ot- bu contası var değil mi? Bunun böyle vakumlu gibi oturuyor.
Aynen öyle. Ee, ilerliyoruz ve başlat tuşuna basıyoruz.
Kapattık. Şimdi ne diyor? İlerleyin, başlat tuşuna bas. Açıyorum kapağını.
Aynen öyle. Şimdi kapağı açıyoruz.
Peki.
Ee, bu noktada püreyi bir kaba almamızı söylüyor bize. Bunu şöyle sıyırıyorum. Çıkartıp gösterebiliriz.
Çıkartalım. Şöyle buraya yine gösterelim. Tam da kıvamında diye şöyle de göstermek istiyorum.
Şimdi Murat Bey, fıstık ezmemizi hazırladık.
Gördüm. Ben de kendi kendine yıkadım, temizledim, haznemi aldım, geldim.
Aynen öyle. Hazneyi hazırladık. Şimdi hazneyi yerine takıyoruz.
Bu arada hazneyi kendi yıkıyor. Onu da söylemekte yarar var.
Evet.
Suyu koyuyorsunuz, kendi kendine hepsini halletti.
Aynen öyle.
Evet. Hazneyi yıkayın, iyicene kurulayın ve ilerleyin.
Evet.
İlerledik.
Buyurun.
Şuradan ilerledim.
Aynen öyle. Şimdi okuyalım yine.
Karıştırma kabının içerisine karıştırıcı aparatını yerleştirin.
Evet. Şimdi
Şu parçayı yerine yerleştirdik. Tereyağım burada.
tereyağından yirmi beş gram alıyoruz.
Tereyağını alıyorum. Evet, tereyağımı da aldım.
Aldım.
Spatulamı şöyle bıraktım.
Evet.
İlerleyin. Başlat butonuna basın. Kapatıyorum.
Kapağımızı kapattık.
Tamam. Bir dakika, şöyle tersten geldik.
Bastırıyoruz.
Yine oturtturduk.
Yine aynen öyle basıyoruz.
Şuna basıyorum.
Aynen.
Kapağı açıyorum.
Görüyoruz. Kapağı açtık. İçerisine elli gram aynen buhar, duman.
Ah, içinde bak bu sefer duman. Bu arada tereyağı da çok güzel koktu.
Şimdi içerisine elli gram kadayıf ekliyoruz.
Evet, şimdi
Yine şöyle daraya basalım.
elli gram şöyle kadayıfımızı gösterelim. Hop, içine kavrulmuş kadayıfı atalım.
Aynen öyle kavrulmuş kadayıfımız.
Bir dakika, ne diyor?
Yine aynen öyle.
Kadayıfı attık.
Şimdi içerisine püreyi koyacağız.
Ha, püreyi atacağım bir de içine. Peki. Şimdi diyor ki kapağı kapatın.
Kapağı kapat.
Yalnız bunları çok yapıp ondan sonra yiyip yiyip kilolar almak yok ona göre.
<laughs>
Evet, şimdi tekrardan ve başlat.
Yine ilerliyoruz ve başlat tuşuna basıyoruz.
Şimdi açıyorum.
Aynen öyle. Fıstığımız, tereyağımız, kadayıfımız. Şimdi bunu sıkma poşetimize alacağız.
İleriye doğru basıyorum.
Aynen öyle. Bakalım bize ne diyecek. Hazneyi yıka ve iyice kurulayın.
Hazneyi yıkayın, iyice kurulayın.
Haznemizi yıkadık, iyice kuruladık.
Tamam.
Bir sonraki adıma geçiyoruz Murat Bey. Buyurun.
Bir ilerleyelim. Ne diyor? üç yüz elli gram sütlü çikolata.
Şimdi işin, işin keyifli kısmı geldi.
Peki.
Efendim buyurun. Biraz. Ha, yeter.
Şimdi sıra geldi kakao yağı.
Şimdi kakao yağımız var. beş gram kakao yağı ekleyeceğiz. Bu yeterli olacaktır Murat Bey.
Şimdi süre yedi dakika.
Aynen öyle. Şimdi kalıpta önce o dekoratif işleri yapacağız. Ondan sonra da eritmiş olduğumuz çikolatamızı kalıba alıp on dakika kadar donması için bekleyeceğiz. Şöyle sizin için hazırladım.
Bu nedir?
Bu beyaz çikolata. Aslına bakarsanız e, yağ da çözünebilir.
İşte biz bazen şefle böyle anlaşamıyoruz. Beyaz çikolata diyor. Şefim bu kırmızı ya.
<laughs> Yağda çözünebilir bir e, gıda boyası var içerisinde.
Peki. Bu?
Burada da iki tane sivimiz var. Bir tanesi altın, bir tanesi gümüş. Şimdi bunlar çikolata kalıplarımız.
Bu arada beni var ya böyle eşim görse gözleri yaşaracak mutfakta.
Size bir hareket göstereceğim. Onu da devamını sizin getirmenizi rica edeceğim.
Peki.
Şimdi bu çok akışkan gördüğünüz gibi.
Hmm.
Şimdi böyle böyle bunu döndüre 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 biraz sağa sola döke döke bütün kenarlara yaymanızı rica edeceğim.
Yedirdik.
Buyurun.
Peki. Şöyle.
Şimdi son bir hareketimiz daha var. Bunun fazlalığını hazneye geri atmamız lazım.
Neymiş o?
Şimdi kalıbı hazneye doğru alıyorsunuz. Şimdi bu kalıbımızı buzdolabına alıyoruz.
Tamam.
on dakika kadar dinlendiriyoruz. Şimdi on dakikamız bitti. Buzdolabında kalıbımızda e, çikolatamız dondu. Şimdi dolguyu yapacağız Murat Bey. Ondan sonra da üzerinde kaplayıp sonra bir saatliğine tekrardan dinlenmeye göndereceğiz.
Yani şimdi buradaki malzemeyi bunun üstüne alacağız değil mi?
Aynen öyle.
Tamam. Ama ben diyorum ki gelin şu Dubai çikolatasına hafif bir Türk kahvesi nasıl üstüne böyle serpelim.
Dokunuş yapalım. Aroması aynen öyle.
Tadını farklılaştıralım diyorum. Bakın şöyle üstüne serpiyorum Türk kahvesini. Orta bölümde biraz fazla oldu.
Onları yayarız.
Yayarız onları. Yani Dubai çikolatasına Türk kahvesi dokunuşunu e, yaparsa da Arzum Okka yapar diyelim.
Aynen öyle. Kalan çikolatamızı şöyle iyice sıyıracağız.
Şimdi burada gördüğünüz hava kabarcıkları içerisindeki hava boşluklarının etkisi.
Kameraman arkadaşımız çekiyor değil mi? Burada bayağı bir hava kabarcıkları çıktı ortaya. Evet.
Aynı öyle tezgaha vurarak bu hava kabarcıklarını, o hava boşluklarını doldurmaya çalışıyoruz aslına bakarsanız.
Tamam.
Çikolatamızı buzdolabına koyuyoruz. Yaklaşık bir saat kadar bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz.
Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Şimdi kalıbı biraz böyle buz çıkartır gibi, zaten gördüğünüz gibi böyle fıtır fıtır çıkıyorlar. Sonra da bunu böyle bir, hatta şöyle sanırım, evet.
Düştü.
Şimdi kalanları aynı öyle kalanları kalanları dolaba götüreceğiz.
Biz bence bunun hepsini ziyan etmeyelim Murat Şef. Bu parçayı yiyelim. O parçayı arkadaşlar yer sonra. Nasıl oldu diye şöyle bir tadına da bakalım. Mükemmel. Thermogusto ile hem ağzınızın tadı yerine gelsin hem de her zaman keyfiniz, sağlığınız yerinde olsun diyorum.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için.